Yüreğir'de gençler için bir Yüreğir istiyorsa Halil Başkan diyeceğiz.
Evet.
Halil Başkan oyu.
Biri mutsuz olsa dert eden bir belediye.
Gelişen, büyüyen Yüreğir, güncellenen Yüreğir, teknolojiye, zamana ve çağa ayak uyduran Yüreğir. Türkiye'de, dünyada ne oluyorsa Yüreğir'de de o olacak.
İşte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
İnşallah bu heyecanımızı otuz bir Mart'a kadar koruyacağız ve büyüteceğiz. Başta Yüreğir ve Adana'nın bütün belediyelerine Cumhur İttifakı'nın bayrağını dikeceğiz.
Hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine.
Yüreğir Belediye Başkanlığı için Halil Nacar diyor muyuz?